Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Devlet. Bugün de başlığında da görmüş olduğunuz gibi kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayım. Siz de daha videomuzun başındayken kanalıma abone olup videomuza da like atmayı unutmayın. O zaman sizleri de fazla bekletmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle de hızlı bir şekilde oyundan geldim karşınıza. Başlığında da görmüş olduğunuz gibi kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizlere videonun başındayken merhaba YouTube demek istiyorum. Bu videoda biraz heyecanlı olabilirim. Artı biraz da rahatsızım arkadaşlar. Grip olmuşum. Bu yüzden sesim vesaire kötü geliyor olabilir. Bu yüzden beni maruz görün. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere neden eski kanalımı bıraktım ve de neden YouTube'a geri dönme kararı aldım. Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Siz de videomuzun başındayken kanalıma abone olup deme hiç nasıl almadın sen? Hop pata pata. Siz de dediğim gibi videomuzun başındayken hop ölüyordum bu arada konuşacağım diye. Hop şunu arkadaşı şöyle bir paket edelim. Pa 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 pam. Bu arkadaşı öldürdükten sonra konuma gireceğim ben. Hop tık diye öldürdük arkadaşlar. Hemen konuma gireyim. Biraz PvP'ye dalınca konuşmayı unutuyorum. Bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada iki kişi kaldık adamla. Arkadaşlar önceki YouTube kanalımı neden bıraktım hemen açıklayayım sizlere. O YouTube kanalıma bir senedir aşağı yukarı 1,5 sene yaklaştı. Video üretmiyordum, video atmıyordum kanalıma. Bu yüzden de kanalımın algoritması yerle bir olmuştu. Yani ne kadar ben o kanalda da artık video atsam, en kaliteli Minecraft videolarını da çeksem o videoların izlenmeyeceğini biliyordum. Aşikar bir durumdu. Bu yüzden de ben de yeni bir YouTube kanalı açmak istedim. Hop hızlı bir şekilde geldim arkadaşlar karşınıza. Saatlerce edit için uğraşıyorum. Sizler de bunun için kanalıma abone olup videomuza da like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen arkadaşlarınız da yoruma gri yazarsa herkesin yorumuna kalp atacağım. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Ve de şu anda sizlerin karşısındayım arkadaşlar. YouTube'a geri dönme fikrim de nasıl oldu? Yani bu uzunca bir süre düşünülmüş bir fikir değil. Ben bugün yaklaşık bir saat öncesine kadar YouTube'da video izlerken canım sıkıldı. İzleyecek videoda pek bulamadım. Dedim ne yapayım ne yapayım, bir CraftRise videoları çekenlere bakayım dedim. Bir baktım. Onlardan da bir heyecanlandım. Geri bir içime heves doğdu. Ve de şu anda o hevesten dolayı karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah güzel bir video çıkarabilirim sizlere. Sizler de izlediğiniz videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Yani aslında sebeplerim bunlardı. Bırakma sebebim o kanalı algoritmasından dolayı bıraktım. Geri dönme sebebim de bir heves arkadaşlar. İnşallah bu hevesim de hiç kaçmaz. Çünkü bu kanalda biraz kalıcı olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çekebildiğim kadar sizlere günlük video atmaya sözünü vereceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince her gün video atacağım arkadaşlar. Bir de video saati belirleyeceğim. Tahminimce planladığım kadarıyla her gün saat 17.00'da sizlerin karşısında video YouTube kanalıma yüklenecek arkadaşlar. Sizlerin karşısında çıkacağım. Her gün saat 17.00'da arkadaşlar. Ve de elimden geldiğince de yayınlara da başlayacağım. Eskisi gibi. Eski kanalımda yaptığım gibi sizlerle yayınlarda oyun oynayacağım arkadaşlar.
Bunlar için biraz tabi zaman gerekli. Çünkü bir anda olacak işler değil arkadaşlar bunlar. Ama yavaş yavaş hepsini yapacağım. Haberiniz olsun. Ben şunu yedikten sonra bu arkadaşımızı pıt pıt eledik. Arkadaşlar siz de tam bu sırada videomuza like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da beni fazlasıyla kırarsınız. Çünkü sizin aboneleriniz şu anda benim için çok çok önemli arkadaşlar. Daha sıfır bir kanalız. Hiç abonemiz yok. Sizler ne kadar bana abone olur, destek verirsiniz, videolarımı sonuna kadar izlerseniz ben de haliyle arkadaşlar sizlere daha kaliteli içerikler üretirim. Dedim ki videoları izleniyor. Ben de daha kaliteli içerikler çekeyim derim arkadaşlar. Yani burada sizin faktörünüz çok çok büyük. Eğer sizler videolarımı arkadaşlarınızla, ailenizle, eşinizle, dostunuzla paylaşırsanız benim daha fazla kitleye hitap edeceğim ve de bu kitle sayım arttıkça benim de videolarım daha kaliteli hale gelecek arkadaşlar. Ya buna hemfikir oluruz. Buna herkes hemfikir arkadaşlar. Yani dediğim gibi sizlere kaliteli, çok güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Haberiniz olsun. Şimdi ben ateş topunu atsam orada arkadaşım yatağının neyle kaplı onu öğrenmek istiyorum. Tamam, yatağı açık. Arkadaş şöyle öldürdüm, hemen kıracağım seni. Kırdım. Do. Hop tı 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 tık. Kanka geçmiş olsun dedim ve de oyunu kazandım arkadaşlar. İnşallah videomuzu sevmişsinizdir arkadaşlar. Hasta hasta elimden ancak bu kadar geldi. Ama sizlere gene olduğunca güzel bir video çıkarmaya çalıştım. Her gün saat 7'de MrDevlet YouTube kanalında yeni videoyla karşınızdayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Bay bay.